Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır dövme yapımı videosu çekmiyordum. İşlerimiz bayağı yoğun olduğu için buna bir fırsat bulamadık. Şimdi size bir dövme yapımı videosu çekeceğim. Elimdeki özel tasarım bir dövmedir. Minimalist ve detaylı bir dövme olacak bu arkadaşlar. Dövmemize başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu tarz videoların devamının gelmesi sizlere bağlı. Ne kadar çok yorum, etkileşim olursa bizim için o kadar iyi olur ve ben de sizlere bu şekilde birçok içerik üretmeye devam ederim. Eğer hazırsanız ilk başta dövmenin transferiyle başlayalım. Transfer işlemi almadan önce ilk başta dövmeye yapıştıracağımız alanı ortalamasını yapıyoruz kalem yardımıyla. Dövmemizi kol arkasını yapacağız burada gördüğünüz gibi. Birazdan da modelimizi yapıştıracağız. Transfer jelimizi sürüyoruz. Çok yoğun sürmeyin arkadaşlar. Ben şimdi buraya biraz fazla sürdüm. Bunun fazlasını zaten birazdan arayacağım. Ve elimin yardımıyla. Hafif nemli kalacak şekilde bırakın transferi. Transferi kağıdımızı çıkardık. Ben transfer işlemini Epson M1120 makinesinden alıyorum. Hemen üst tarafı da koyacağım. Oradan da bu makineyi inceleyebilirsiniz detaylı şekilde. Modelimizi yapıştırdık. Birazdan malzememizi hazırlayıp işleme başlayacağız. Bu dövmemizde Stingray ve Dragonfly makine kullanacağım. İğne olarak 10.05 LL, 10.07 LL ve 10-11 Magnum Curl kullanacağım. Boyamız da Diamond ve Diamond'in gölge seti. O zaman işleme başlayalım. Şimdi makinemi hazırlıyorum ben burada. İlk etapta 10.05 kullanacağım. Bu arada arkadaşlar benim dövme dersi videolarım var. Orada detaylı şekilde makine tanıtımı yapıyorum ve orada iğnelerin detaylı şekilde tanıtımını yaptım. İğne nasıl takılır gibi şeyleri de gösterdim. Onları izleyebilirsiniz. Hemen üst tarafa bırakacağım linki. Oradan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorum olarak yazarsanız oradan dönüş yaparım. Çok fazla kişi bana özelden uğraşıyor. Ama özelden uğraşan kişilere çok fazla dönüş yapmıyorum. Yoğun çalışıyoruz ama bize YouTube'dan izlediğiniz video altına yorum atarsanız, merak ettiklerinizi oradan yazarsanız size oradan dönüş yapmayı tercih ederim. Çünkü bizim de bir amacımız var. YouTube'da biraz da tanınıp ve etkileşim kazanmak. Yani özelden benden bilgi isteyip de ben bir şekilde etkileşim kazanamayız ve sizler gibi de birçok kişi bilgi istiyor. Onların da faydasına olur. Yani herkes yorumlara yazarsa orada herkes faydalanmış olur.
O zaman işleme başlayalım. Modelimize her zaman en alt kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Bunun da sebebi transferimin silinmemesi. Eğer üst taraftan ya da orta taraftan başladığım zaman şu anda sol parmağımı görüyorsunuz. Modelin üstüne denk gelir. O şekilde tam tersten başladığında komple eliniz modele denk gelir ve modeli silinebilir. Silinmeyebilir ama onun için de hassas çalışmasınız lazım. Temiz çalışmanız lazım. Dövme zaten başlı başına bir hassas bir işlem. O yüzden işlem yaparken dikkat edin. Dövme ortalama 4 saate yakın sürer ya da 3 saate. Onu tam kestiremiyoruz. İşlemi başladıktan sonra fark ediyoruz. Ben de size hızlı çekim video çekeceğim. Ama videoyu ileri ileri sarmayın. Video aralarında ben kullandığım iğne hakkında bilgi vereceğim size, boya hakkında. Alt yazı olarak ekleyeceğim. Yani sizin kendi iyiliğiniz için <laughs> videoyu sarmadan izlerseniz çok daha faydalı bilgiye ulaşmış olursunuz. Aklınıza takılan bir şey olursa da bana yorum atarsanız oradan size dönüş sağlarım. Dövmede gerdirmek çok önemli. Mümkün oldukça her yaptığınız dövmeyi gerdirin. Gerdirin ki daha rahat dövme işleyebilirsiniz. Ve tabii ki de işlem yaptığınız süre boyunca şu anda kamerada gözükmüyor ama hemen benim yakınımda modelin orijinali var. Orijinaline bakıyorum.
Evet arkadaşlar, bir dövmenin daha sonuna geldik. Ortalama 3 saatlik bir dövme işlemi oldu. Birazdan zaten dövmenin bitmiş halini göreceksiniz. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Her zaman yeni videolar olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.